Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere sıkma tarifi vereceğim. Ee, yaklaşık olarak benim yirmi yemek kaşığı tepeleme un koydum ben. Ee, üzerine şöyle bir çay kaşığı ben tuz ilave edeceğim. Ve yavaş yavaş da suyunu ilave edeceğim. Kulak memesi kıvamı gelene kadar yoğuracağım. Şimdi yavaş yavaş suyu yedirene kadar yoğuracağım. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum, bezelere ayırdım ve üzerine şimdi temiz bir bez örteceğim ve iç harcını hazırlayacağız. Arkadaşlar sıkmamızın içine koyacağım malzemeler: bir tutam taze soğanın ben yapraklarını kullanacağım. Dilerseniz saplarını kullanabilirsiniz. Ee, bir, bir tutam nane ve maydanozum var ve üç adet domatesim var ve bir tane de beyaz peynirim var. Beyaz peynir yerine lor peyniri de kullanabilirsiniz. Tulum peyniri de, biraz kaşar peyniri de karıştırabilirsiniz. İç malzemedeki peynirleri kendinize göre değiştirebilirsiniz. Şimdi soğanlarımı küçük küçük doğrayacağım. Taze soğanlarımı küçük küçük doğradım, bir tavaya aldım. Domateslerimi de küçük küçük küp küp, e, şekilde doğradım. İkisini birlikte karıştırıp bir yemek kaşığı kadar, hatta bir buçuk iki yemek kaşığı da olabilir, e, zeytinyağı da birazcık kavuracağız. Sıkmanın içi için ben yaklaşık olarak iki yüz elli gram süzme beyaz peynir kullandım. Şöyle kavurduğum domates ve taze soğan yapraklarını göstereyim. Onları şimdi içine ilave edeceğim. Dilerseniz çiğ olarak da koyabilirsiniz ama pişirdiğiniz zaman daha güzel oluyor tadı. Taze nane ve maydanozları da ben böyle küçük küçük ince ince doğradım. Onları da ilave edeceğim ve güzelce karıştıracağız. Tuz ilave etmiyorum. Peynirim tuzlu olduğu için, eğer peyniriniz tuzsuzsa biraz tuz ilave etmenizde fayda vardır. Güzelce peynir harcımı karıştırdım. Harcımız hazır. Şimdi hamurumuzu açmaya gidiyoruz. Masaya unladım. Bir tane bezemi alıyorum. Şöyle hafifçe unluyorum ve açmaya başlayacağım.
Bu şekilde yuvarlak bir şekilde açtım. Tam yuvarlak olmasına da gerek yok. Kenarları eğri olabilir. Hiç önemli değil. Piştikten sonra zaten dürüm şeklini alacak. Şimdi diğerlerini açmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar ben tavamı koydum. Altını açtım. Isınmaya başladığı zaman açtığım, yuvarladığım hamurumu içine koyacağım. Biraz ısınmaya başladı. Şöyle içine yerleştireceğim. Bir yüzü piştiği zaman biraz kabaracak zaten. Daha sonra diğer yüzünü çevireceğiz. Bakın gördüğünüz gibi baloncuklar oluşuyor. Güzelce pişiyorlar. Şöyle bir ters çevirelim. Hafif kızarmaya başladı. Bazlama gördüğünüz gibi güzelce pişti. Hemen bunu sıcak sıcak alıyorum ve tereyağıyla bir güzel her yerini yağlıyorum. Sıcakken bunu yapıyoruz. Yağladıktan sonra iç harcından ilave edeceğim. İç harcını da koyduktan sonra şu şekilde dürüm şeklinde bükeceğiz. Şimdi ben tek elle yaptığım için birazcık zorlanıyorum. Siz daha rahat yapacaksınız. Bakın arkadaşlar, güzelce açtığım hamur kabarıyor. Şöyle bir ters çevireyim. Hafif kızarmaya başladı. Kabarcıkları görüyorsunuz. Çok fazla tutmuyorum çünkü bu sefer çok kuru olur. Bence şu an gayet güzel pişti. Biraz da şöyle tekrar çevirelim. Şimdi bunu ocaktan alıyorum ve biraz tereyağını üzerine, her yerine sürüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde tereyağını sürüyoruz. Daha sonrasında hazırladığımız iç harcını şöyle uçtan ilave ediyoruz. Harcı yerleştirdikten sonra dürüm şeklinde çok güzelce büküyoruz.
Bu şekilde ilerlediğimizde işlemimiz tamam. Arkadaşlar sıkmalarımız hazır. Çok güzel sahurda yiyebileceğiniz sıkma. İçini şöyle göstermek için bunu ben ayırdım. Şöyle göstereyim. Kağıt havluya sardım ve bir beze sardım. Bununla birlikte kapatacağım ki üstü kuruma yapmasın, yumuşacık kalsın diye. Hepinize afiyet olsun. Hayırlı sahurlar.